Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün integral üç günde nasıl halledilir? Hem de sıfırdan. Hani gerçekten mi sıfırdan? En dibinden. Sıfırdan. Türevi bitirdin. Olay bitti. Geldik integrale. İntegralden yaklaşık beş soru geliyor. Ve bu sorular hani seçici olabiliyor. Ama tabii ki her şeyin dibinde bir mantık var. Bu mantığı anlamalıyız. Bu mantığı anlamak için hani bir emek vermeliyiz evet, ama hani böyle sonuna kadar değil. Zaten Y G S'den sonra L Y S'ye kalmış hadi yüz gün. Ortalama yüz gün. doksan altı doksan yedi gün kalıyor. Hani sen sıfırdan integral, organik kimya falan derken integrali gerçekten üç gün bile fazla olduğunu anlayacaksın. Ha senin referansın ne? üç günde tamamen mi hallettin? Yani üç günde gerçekten çok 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 büyük bir kısmını hallettim. Hani konular tamamen bitti üç günde. Ki bu kitap zaten çok ince bir kitap. iki yüz sayfa ve hani iki yüz sayfa da her sayfası dolu dolu değil. Çözüm sayfaları var. Hani zaten bir sayfanın yarısı örnek soru. dört tane kolay soru vermiş. Testleri on numaradır. Ha senin referansın ne? Referansım denge arkadaşlar. Ben bu kitabı bitirdikten sonra e, bilirsiniz en ünlü matematik denemesidir. F E M denge e, matematik L Y S yirmili. Bunu ilk denemesini çözdüm. beş tane boşum var. Bu kitabı hiç almamışım. İntegrale başlayacağım güya. Aldım, başladım. Lan olmayacak. Lan oğlum millet bitirdi, ben yetiştiremeyeceğim. Bu şeylerle ben bunu üç günde bitirdim. Öyle lay lay lom. Günde yaklaşık üç dört saatimi ayırmamla. Geçti yani. Böyle zaten bir çözüyorum, bir yukarı bakıyorum. Bir çözüyorum, bir yukarı bakıyorum. Ondan sonra hemen ikinci denemeyi çözdüm, dengeyi. Baktım integrallerin hepsini yapabiliyorum. Alan, hacim, bilmem yorum, bir iki üç hepsi. bir iki üçlü sorular yok, tanım soruları yok, integral mı yok, kısmi integral, laptü maptü derken gerçekten baktım ki yapılabiliyor. Hani gerçekten abartıldığı gibi zor bir konu değilmiş. Ve ben hani bende apotomi integral de vardır. Y G S'den önce almıştım. Ama boş kaldı yani. Açıkçası bomboş şu an. Hala duruyor. Şu an sıfırda önümde. Ben size şöyle kitabın incelemesini göstereyim. Ee, söyleyeyim daha doğrusu. Kitap, şu kitap, ekranda gördüğünüz kitabın aynısı. Kitapta şöyle e, açıklamalı bir soru var üstte. O sorunun çözümü altta, hem de açıklamalı, böyle kurallı murallı orada vermiş. E, altında da dört tane soru. bir, iki, üç e, kolay sorudur. dört böyle hani sınavlarda çıkabilecek e, seçici sorulardan oluyor. Ama genelde çözülür, çözersiniz yani. Mantığını anlayın yeter. İşte böyle çeşitli hatırlatmalar var. İşte cos iki x, iki x'i, yani böyle sıfırdan alıyor sizi. Hiçbir şey bilmemiş gibi kabul ediyor.
Böyle işte belirsiz integrale girişte devam ediyor. Ardından integral alma yöntemleri geliyor. Burada işin içine tabii ki şey giriyor. Ee, değişken değiştirme, u bilmem ne falan filan. Bunu da öğretiyor. İşte basit kesirlere ayırma bilmem ne. En son geliyor kısmiye. Kısmi zaten görülmesi en zor olanlardan biri. Ve bunu gerçekten çok güzel sorularla anlatmış. Çok böyle ince, görebileceğiniz pratik yöntemlerle anlatmış Laptu'yu. Ben çok beğendim açıkçası. Yani Laptu Laptu olalı böyle Laptu görmedi. Ardından çıkmış sorular var. Ee, ardından size bir test vermiş ve yirmi soruluk. Bu testin çözümleri de var ayrıca. Ama ikinci testin yok. Onu sadece size bırakmış. İşte ondan sonra alan hacim geliyor. Hacimde çok güzel sorular var. Ayrıca çıkmış sorular da çok güzel gerçekten. Çok beğendiğim sorular var. İşte böyle yani kitap. Kitabın fiyatı yaklaşık dokuz on lira bir şey. Yani gerçekten diyorum üç günde büyük bir temel atarsınız. Hatta temel değil kök atarsınız. Ben ne Femsimetri'den çalıştım bu konuyu, ne Apotemi'den çalıştım. Sadece bu kitaptan çalıştım ve hani L Y S'de de dört tanesini yaptım. Bir tanesini zaman yetmedi zaten. Hani çok pratikti. Gerçekten ben çok beğendim. Ayrıca hani uygun da bir fiyatı var. Kesinlikle almaya değer. Hani alıp iki sayfa çözsen atsan bile acımazsın. Zamanın kalmasa bile. Neyse bu videoda bu kadar olsun. dört dakika olmuş zaten. dört buçuk dakika. Ayrıca e, diğer deneme tavsiyelerini fizik, kimya, biyoloji vesaire ve tıp kazanma rehberini kanalımdaki videolarda bulabil-, bulup inceleyebilirsiniz. Hadi sağlıcakla kalın, hoşça kalın, başarılar dilerim.